Arşa yükselen minarelerden yayılan huzur, pencerelerden süzülen ışınlar seccadelere nur olur. Gönlün duayla buluşma yeri Konya incilerinden Aziziye Camii. 4. Mehmet'in kızlarından Hatice Sultan'ın eşi Müsahip Mustafa Paşa tarafından yaptırılan ve altında dükkanlar bulunduğundan Yüksek Cami denilen mabedin 1284'te yanması üzerine vakıf gelirleri kullanılmak ve Sultan Abdülaziz'le annesi Pertevniyal Valide Sultan'ın da büyük maddi yardımları sağlanmak suretiyle yapımına 1872'de başlanıp birkaç yılda tamamlandı. Osmanlı'nın son dönem eserlerinden biri olan ve görünüş bakımından diğer yapılardan farklı olan Aziziye Camii, Konya Çarşısı'nın meydanında bulunuyor. Kesme gödene taşıyla yapılan Osmanlı mimarisinin nadide eserlerinden birisi olan İslam hizmetkarının dış güzelliği, içinin huzurunu yansıtıyor. Avrupa barok, rokoko ve ampir üsluplarının ortak bir konseptini bünyesinde harmanlayan cami, eşine az rastlanır fenerli şerefeleriyle yüzyıllardır İslam'a hizmet ediyor. Mimarisine baktığınızdaysa şadırvanlar minare kürsülerine bitişik durumda. Altı sütunlu ve üç kubbeli son cemaat yerini takip eden harim kare bir plana göre yapılmış olup büyük bir kubbe bu mekanı örtüyor. Türk mimarisinde pek rastlamadığımız caminin sağda bir, solda bir ve ortada bir olmak üzere toplam 3 girişi bulunuyor. Kubbe kasnağının etrafında sıralanan sivri külahlı ağırlık kulecikleriyle dört köşede yükselen ağırlık kulesi bu ihtişamlı mabedi ziyaret etmeye değer kılıyor. İçeriye girdiğinizde büyük pencerelerden süzülen ışıkların birer nura dönüştüğünü hissediyorsunuz.